Ben seni sevduğumu de dünyalara bildirdim. Ben seni sevduğumu da dünyalara bildirdim. Endirdim kaşlarını, babani, babani mi eldürdüm. Endirdim kaşlarını, endirdin kaşlarını, babani, babani mi eldürdüm. En dereye, dereye da al dereden taşları.
En dereye, dereye da al dereden taşları. Geçti bizden sevdalık, oy oy, oy oy, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık, oy oy, oy oy, al cebimden saçları. Trabzon'dan herkese selam gönderiyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Burası Kızlar Manastırı ve Trabzon.